Herkese merhaba. Bugün sizlere Jeep markasının yeni Compass modelini tanıtacağım. Jeep bir süredir ürün gamını yenileyen markalardan biri. Son olarak Wrangler'ı güncelleştiren üretici şimdi de Compass'ı yeni nesline taşımaya karar verdi. STLA Medium mimarisi Compass'ın tam elektrikli dünyaya adım atmasını sağlayacak. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda klasikleşmiş kutuya benzer Jeep tasarımının modern versiyonunu kullanan Compass daha enerjik görünüyor. Ön bölümde bulunan 7 parçalı ve aydınlatmalı ızgara aldığınız donanım seviyesine göre şekil değiştirebilecek. Panjurun iki köşesinde bulunan far takımları tamamen yenilendiği gibi artık LED Matrix opsiyonu ile de alınabiliyor. Arka bölümdeki C şeklindeki stoplar ise size modelin adını hatırlatıyor. Yeni Jeep Compass 4.54 metre uzunluğa, 1.9 metre genişliğe, 1.67 metre yüksekliğe ve 2.77 metre aks aralığına sahip. Model koltuklar dik konumda 550 litre bagaj hacmi sunuyor. Aracın içine geldiğimizde ilk bakışta dikkatleri 16 inçlik devasa ekran çekiyor olsa da kabinde daha minimalistik bir yaklaşıma gidildiği fark ediliyor. Fiziksel tuşlar ciddi oranda azaltılmış ve daha derli toplu bir görünüm sağlanmış. 16 inçlik multimedya ekranı ince olmasına rağmen oldukça uzun. Bu da sürücünün ekrana erişimini biraz daha kolaylaştıracaktır. Her yeni modelde olduğu gibi Compass'ta da her kontrolü buradan gerçekleştirebileceksiniz. Android Auto ve Apple CarPlay gibi sistemler standart olarak gelirken sesli asistan da istediğiniz an yardım için hazır olacak. Direksiyonun üzerindeki tuşlar oldukça kullanışlı olmuş. Ayrıca dijital gösterge panelinin yanı sıra yeni Compass'a artık head-up display de alabileceksiniz. Model artık tam elektrikli, hibrit ve şarj edilebilir hibrit seçenekleriyle satışa sunulacak. Giriş seviyesinde yarı hibrit sistemi kullanan model karşımıza çıkıyor. Sadece önden çekişli olarak alınabilen bu versiyon 145 beygir güç ve 230 Nm tork üretecek. Jeep bu modelin 907 km menzil sunabileceğini öne sürüyor. Bir üst basamakta ise 195 beygir güç ve 350 Nm torku ile şarj edilebilir hibrit versiyon bulunuyor. Bu versiyon 1.6 litrelik içten yanmalı bir motor ve bir elektromotor ile çalışıyor. Elektromotor gücünü 19 kWh'lik bataryasından alacak. Toplam menzil ise 770 km olarak belirtilmiş. Bu menzilin 83 kilometresini ise sadece elektrik motorunu kullanarak gidebileceksiniz. Fakat bu modelde sadece önden çekişli olarak alınabilecek. Elektrikli seçenekler ise oldukça dikkat çekici. Jeep yeni Compass'ı Avrupa'da 3 farklı güç seçeneğiyle satışa sunacak. 210, 230 ve 375 beygir. Giriş versiyonu 74 kWh'lik bataryası ile 500 km menzil sunabiliyor. Diğer seçenekler ise 96 kWh batarya ile gelecek ve sırasıyla 650 ve 600 km menzil sunabilecek. Ailenin tek 4 çeker versiyonu ise en güçlü seçenek olacak.
Compass şimdilik First Edition versiyonlarının hibrit ve 210 beygir gücündeki tam elektrikli versiyonu ile satışta. Hibrit 43.110 Euro'ya satın alınabilirken tam elektrikli 52.110 Euro'ya kullanıcıları bekliyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.